Biz teknoloji kullanmayı çok seviyoruz. Çok ciddi ağırlık veriyoruz. Çünkü yaptığımız işin çok özel olduğunu ve kaçırılacak bir beş dakikanın bile çocuğun hayatında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle uygulamalı davranış analizi derslerini sunarken öğrencilerime söylediğim bir şey vardır. Bir beyin cerrahı kadar önemli bir işiniz var. Çünkü yanlış bir hamle, yanlış bir teknik çocuk için zorlayıcı ve yıpratıcı olabilir. Bu nedenle eğer ki uygulamalı davranış analizi kullanımında bir takım pratik uygulamalar öğretmenleri kuşatırsa, aileleri kuşatırsa o zaman aileler ve öğretmenler de doğru bir şekilde bu etkililiği kabul edilmiş kanıt temelli uygulamaları kullanarak çocukların davranışlarını değiştirmeye hızlı ve etkili bir şekilde katkıda bulunabilirler. Bir çocuk için de bence en önemli ve en kıymetli süreç davranışların değiştirilmesi noktasında ona rehberlik etmemizdir. Uygulamalı davranış analizi bize bunu sunacaktır.